Kristal yapıları nasıl değerlendirdiğimizi öğrendikten sonra şimdi isterseniz bir örnek üzerinde bu kristal yapı değerlendirmelerinden yola çıkarak örneğin gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz bir soruna nasıl çözüm üretebiliriz? Ona bir örnek vermeye çalışalım. Bunun için de bir metalin yoğunluğunu kristal yapı parametrelerinden yola çıkarak nasıl hesaplayabiliyoruz ona bakalım. Bir metalin yoğunluğu bildiğiniz gibi birim hacim başına düşen ağırlık cinsinden ifade ediliyor. Belli bir hacim içerisindeki ağırlık olarak veriyoruz yoğunluğu ve gram bölü santimetre küp birimiyle ifade ediliyor genellikle. Eğer bunu bir kristal yapı üzerinden düşünürsek nasıl bir şey hayal etmemiz lazım? Eğer belli bir hacim içerisindeki ağırlığı dikkate almak istiyorsak o hacim olarak kristal yapıyı dikkate alabiliriz. Ağırlık olarak da bu kristal yapı içerisindeki atomların ağırlığını dikkate alabiliriz. Yani belli bir birim hücre içindeki atomların ağırlığını hesaplayabilirsek o malzemenin yoğunluğunu kristal yapı parametreleri üzerinden de değerlendirebilmiş olmamız lazım. Bunun için neye ihtiyacımız olacak? İlk önce bu kristal yapı içinde kaç tane atom olduğunu bulmamız gerekiyor. Yani yoğunluğu şu şekilde yazalım. Kristal yapı parametreleri üzerinden ilk olarak kaç tane atom olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunları da buraya belirtelim teker teker. N bize atom sayısını verecek. Atom sayısı, bunun birimi tabii atom olacak. Yani 3 atom, 5 atom gibi. Atom sayısının yanında aynı zamanda bu atomların ağırlığını bilmemiz lazım ki toplam atom ağırlığını hesaplayabilelim. O yüzden bir de elementin atom ağırlığını bilmemiz gerekecek. Bunun da birimi gram bölü mol. Şimdi burada karşımızda bir sorun var çünkü atom ağırlığı bildiğiniz gibi gram bölü mol üzerinden verilen bir değer. Fakat biz burada bir molünün ağırlığına değil atomların ağırlığına bakmak istiyoruz. Bu sorunun üstesinden nasıl geliyoruz birazdan bahsedeceğiz. Kaç tane atom olduğunu biliyoruz. Bunların ağırlığını biliyoruz. Şimdi hacmi bulmamız lazım. Onun için de kristal kafesin hacmini bilmemiz gerekiyor. Kristalin hacmi diyelim. Bunun birimi herhangi bir hacim ölçüsü olabilir. Fakat burada gram bölü santimetre küp ile çalışacaksak bunu da santimetre küp üzerinden ifade edelim.
Son olarak bir de buradaki mol ifadesinden kurtulmak istiyoruz demiştik. Her bir atomun bir molünün, pardon bir malzemenin bir molünün ağırlığı üzerinden çalışmak yerine bir atom ağırlığı üzerinden çalışmak istiyorsak, bir mol içinde kaç tane atom varsa bunu buraya bölersek buradaki mol ifadeleri birbirini sadeleştirecektir. Şu şekilde buraya Avogadro sayısını yazarsak, buraya da bunu belirtelim, Avogadro sayısı. Bunun da birimi atom bölü mol, yani bir mol içerisinde, bir malzemenin bir molü içerisinde kaç tane atom yer aldığını gösteren bir sayı. Buradaki mol ifadeleri birbirini sadeleştirecektir buraya koyduğumuz zaman ve artık bir molün ağırlığı üzerinden değil bir atom ağırlığı üzerinden düşünmeye başlayabiliyoruz. Bu şekilde atom ağırlığını Avogadro sayısıyla normalize ettiğimiz zaman. Bunun da sayısal değeri bildiğiniz gibi 0.23 10 üzeri 23 atom bölü mol. Yani bir mol içerisinde bütün malzemelerde 6.023 10 üzeri 23 tane atom yer almasını bekliyoruz. Şöyle biraz daha sağdan çekeyim bu çizgiyi. Bildiğiniz gibi İtalyan bilim adamı Amedeo Avogadro'ya ithafen Avogadro sayısı adını verdiğimiz bir değer bu. Şimdi bunlardan yola çıkarak bir metal için yoğunluk hesabını nasıl yapıyoruz ona bakalım. Ben diğer sayfada alüminyum için bu değerleri hazırlamıştım Wikipedia sayfası üzerinden. İsterseniz o sayfaya gidip alüminyum için kristal yapı parametrelerini kullanarak, yani bu eşitliği kullanarak yoğunluğu nasıl hesaplayabiliyoruz? Beraber bir bakalım. Şimdi Wikipedia üzerinde alüminyum sayfasını açtık. İstediğimiz bütün parametreler hemen hemen burada verilmiş. Bize ilk olarak lazım olan şey alüminyumun kristal kafes yapısı. Çünkü kaç tane atom olduğunu bulmak istiyoruz içinde. O da burada gösteriliyor. Kristal yapısı yüzey merkezli kübik olarak. Bununla başlayalım. Alüminyumun kristal yapısı yüzey merkezli kübik ise içerisinde 4 tane atom olması gerektiğini biliyoruz. Bunu önceki videolarda bahsetmiştik. Eğer burada bir sorun yaşıyorsanız ilgili videoyu izleyerek bu değerlendirmelerin nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Şimdi bir de N'i biliyoruz. Atom ağırlığını bulmamız lazım Wikipedia'dan. O da burada veriliyor. Alüminyumun atom ağırlığı 26.9815 diye giden bir sayı. Biz sadece 26.98 gram bölü mol olarak alalım. Yani A eşittir 26.98 gram bölü mol. Şimdi kristalin hacmini hesaplamamız gerekecek. Kristalin hacmini hesaplayabilmek için bu bir kübik yapıysa her bir kenarının A uzunluğuna eşit olduğunu biliyoruz. Diğer bir deyişle A küp diyerek bu kristalin hacmini kolaylıkla ifade edebiliriz. Fakat A'yı, yani kristalin ölçülerini yine YMK üzerine yaptığımız videoda göstermiştik. Bu değerlendirmeyi nasıl yapıyoruz? Atom yarıçapı üzerinden ifade ettiğimiz zaman YMK yapıdaki atomların yarıçapıyla kristalin bir kenarı arasında böyle bir bağıntı olduğunu bulmuştuk. Bunu bu şekilde yazmak bizim için daha kolay çünkü atom yarıçapı, yani alüminyumun atom yarıçapını koyacağız buraya. Ulaşması daha kolay bir bilgi bizim için. Bakalım o verilmiş mi? Evet, atom yarıçapı aşağıda burada görüyorsunuz alüminyum için 143 pikometre olarak verilmiş. Onu şurada farklı bir renkle göstereyim çünkü burada bir birim dönüşümü yapmamız lazım. Wikipedia'ya göre alüminyumun atom yarıçapı 143 pikometre. Şimdi bildiğiniz gibi 1 pikometre 10 üzeri eksi 12 metreye eşit. Ya da santimetre üzerinden çalışacaksak 10 üzeri eksi 10 santimetreye eşit. Artık bu yarıçapı santimetre cinsinden yazmak istersek o zaman 143 pikometre yerine 143 çarpı 10 üzeri eksi 10 santimetre olarak yazabiliriz. Hatta birazdan işimize yarayacak bir sadeleşme var. Onu da burada yapalım. Bunu 0.143 diye yazarsak, yani burada 3 0 sola gittim. O yüzden bunu burada 3 0 ekleyeceğim. Eksi 10'a 3 eklediğim zaman eksi 7 değerini elde edeceğim. Burada yazdığım değerle aynı şey, sadece 143 yerine 0,143 olarak yazdım. Atom yarıçapını bu şekilde yazdığımız zaman matematiksel olarak bize sağlayacağı bir kolaylık var. Birazdan göreceğiz onu. Bu şekilde de yaptığımızda aynı değere ulaşabiliriz. Sadece pratik bir amaç için bu şekilde ifade ettim. Aklınızı herhangi bir şekilde karıştırmasın. Atom yarıçapını da bu şekilde bulduktan sonra bunu burada yerine koyarsak artık kristalin hacmini A küp olarak değil 2 kök 2'nin küpü çarpı R küp olarak yazabiliriz. 2 kök 2'yi kendisiyle çarptığımız zaman 8 yapıyor. Bir daha çarptığımız zaman 16 kök 2 çarpı R küp yerine şimdi buradaki değerin küpünü alacağız. Yani 0,143 çarpı 10 üzeri eksi 7'nin küpünü aldığımız zaman bu kristalin hacmini hesaplayabiliyor olmamız lazım. Ona da bir beraberce bakalım hesap makinesi üzerinde.
Ne dedik? 16 kök 2 çarpı parantez açıp 0.143'ün 0.143 çarpı 10 üzeri eksi 7'nin kübü dedik. Yani 3. kuvveti. 6.617 burada ifade doğru bir şekilde çıkıyor. Buradaki kısaltmalardan sonra 16 kök 2 çarpı 1.43 10 üzeri eksi 8 aynı şey. 3. kuvvetini aldığımızda 6.617 çarpı 10 üzeri eksi 23 diyelim. 6.617 çarpı 10 üzeri eksi 23 santimetre küpmüş alüminyum birim hücresinin hacmi, birimi santimetre küp olduğu zaman. Şimdi istediğimiz bütün değerler elimizde var. Yoğunluğu hesaplayabilmek için atom sayısını biliyoruz, 4 tane atom ağırlığını biliyoruz. 26.98. Kristalin hacmini hesapladık. Avogadro sayısını da biliyoruz. Artık yoğunluğu hesaplayabiliyor olmamız lazım. Bir şöyle bir çizgi çekip artık yoğunluğu hesaplayabiliriz. 4 çarpı A yerine 26.98 yazacağız. Sonrasında kristalin hacmini yazacağız. 6.617 çarpı 10 üzeri eksi 23. Şuraları çarpı yapayım, virgüllerle karışmasın. Tekrar çarpı, son olarak Avogadro sayısı 6.023 çarpı 10 üzeri 23. Burada şimdi bazı sadeleştirmeler yapabiliriz. Zaten R'yi bu yüzden eksi 7 olacak şekilde yazmıştım. Kübünü aldığımız zaman eksi 23 yapıyor. Bunlar rahatlıkla birbirini sadeleştirebilecek. Geri kalan ifadeyi bir hesap makinesiyle tekrar hesaplayalım. 4 çarpı 26.98, bir parantez açalım. 4 çarpı 26.98 bölü, aşağıda da bir parantez olsun, 6.617 çarpı 6.023. 6.617 çarpı 6.023 dediğim zaman Alüminyumun yoğunluğunu elde edebiliyor olmam lazım. 2.71'e yakın bir rakam bulduk. Wikipedia'ya bakalım. Orada yoğunluğu verilmiş olması lazım. 2.70 gram bölü santimetre küp diyor. Yani yaptığımız değerlendirme doğru. Çok çok ufak bir hatamız var. O da muhtemelen atom ağırlığını tam bir değer olarak değil, biraz daha kısa bir değer olarak aldık hatırlarsanız. Bu tür yerlerden gelebilir bu tür çok ufak hatalar. Fakat yine de yaptığımız değerlendirmenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yani alüminyumun yoğunluğunu sadece kristal yapı parametreleri üzerinden değerlendirerek 2.70 gram bölü santimetre küp olarak hesaplayabiliyoruz.